Evet, bugün hava güzelken çamaşırlar yıkanıyor bol bol ve ayakkabılar da yıkandı. Şöyle boncuk gibi dizildi. Bir makine daha çalışıyor. Hepinize yeni bir günden merhaba diyorum. <clears throat> Evet, bugün ne yaptık? Kalktık yine evimizin günlük rutin süpür falan sil. Onlar halloldu. Demin işte oturdum, o ara şey aradı. Arkadaşım Burcu aradı. O kursa iniyor buraya aşağıya. Orada elektrikler kesilmiş. Onun için hani vakti kalmış. Buraya gelecek, kahve içelim dedi. Dedim gel buyur, evdeyim zaten. Pek bir yere zaten çıkmıyorum. Hani önemli bir şey olmadığı sürece genelde zaten evdeyim. Şimdi o gelecek. Evet, bugün yemeğe ne yapsam diye düşünüyordum. Sonra aldığımız mantı geldi aklıma. O üçgen mantıyı yaparım dedim. Yanına da bir çorba. Yeter. Aslında mantı tek başına bile yetiyor ama çorba yine bulunsun. Belki gece böyle acıkır gibi olurlarsa şöyle bir iç verirler sıcak sıcak. Evet, yani günlük rutin işler devam, makineler çalışıyor zaten. <clears throat> Murat da bu ara bu hafta 3 gün şeye gitti. Bu vinç kursuna gönderdi onu iş yeri. Vinç operatörlüğü hani kursuna gitti. Yarın da herhalde sınavı olacak. Ya yarın ya da haftaya mı tam bilmiyorum. Oraya gitti. Ondan sonra o kursu alacak. Evdeydi şimdi işte. O da yoğurt almaya gitti. Yani hani alışveriş yeni yapıldı ama işte ihtiyaçlar bitmiyor. Evet, ha bu arada dün de sebze falan alırken şeye denk gelmiş yukarıda Emirhan. O da süt göndermiş. Ece yengeme demiş süt yollayayım. 5 kiloluk süt göndermiş. Hani normal doğal organik süt. Sağ olsun diyorum. Bilmiyorum izliyor mu, belki izliyordur vloglarımı ama kesesine bereket diyorum. Bereketli olsun inşallah sütleri, bol bol sütleri olsun. Evet, onun da yarısını dün işte kaynattık. Şey yaptım. Yoğurt yaptım. Gerçi ev ahalisi yemiyor. Onu tek başıma ben götürüyorum. <laughs> Ama doğal, mesela normal yoğurdu yiyemem. Bakkal yoğurdunu. Hani böyle sade sade yemeyi sevmiyorum. Ama öbür yoğurdu böyle kaşık kaşık yiyorum. Hele bir de üzerine böyle pekmez döküldü mü o mis, tadından yenmiyor. Ama işte bizimkiler ağzının tadını bilmiyor. Yemiyorlar. Hele mesela bir de ayranını yapıp böyle dışarıda birkaç gün bekletip de ekşiyor ya. O ekşi ayrana da bayılıyorum böyle. Hele böyle bir de çıtır ekmek varsa ekmek ayran, oh mis. Evet.
Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Evet, mutfaktan merhaba yine. <clears throat> Evet, bugünün menüsü ne olacak? Şöyle gördüğünüz üzere pırasalarımı doğradım. Sirkeli suya bıraktım. Şöyle birazcık dedim mikrobu şeyi kırılsın. Bu arada yine soğan soydum. Bunların ne için? Dolmalıkbiber için. Bu arada kahvem de burada. Kahveyle birlikte çalışıyoruz. Burada havuçlarımla soğanımı soydum. Şimdi kavruluyorlar. Kavrulsunlar. Ondan sonra salçasını ekleyip pırasasını koyup hazır hale gelecek. Evet, şimdi dolmalıkbiber hazırlığıyla devam ediyorum. Bu arada da ben tabii ne yapıyorum? Bir video açıyorum, izliyorum. Öyle yapıyorum. Onun için çekimi şimdi hani komple vermeyeceğim. Sadece şöyle bir genel olarak dedim bahsedeyim. Evet, görüşürüz. Evet, Murat'ı çiçek almaya yolladım. Gül. Bu şekilde öğretmenimiz pazartesi günü göreve başlıyor. Onun için dedik geçmiş olsun hediyesi olarak şöyle bir çiçek alalım. Gruba da yazdım hani isteyenler olursa onlar da hani yaptırsın diye. Evet, bu şekilde çok güzel. Yarın olacağı için şöyle uzun bir sap kısmı bırakmış, suya koyun demiş. Suda hani susuz kalırsa solar demiş. Hatta Murat'ı gönderirken Murat diyor ki ya diyor şimdi diyor ben diyor bunu diyor elimde diyor alıp diyor nasıl geleceğim diye dedim. Ne var dedim, ne güzel dedim. Millet dedim şöyle düşünür dedim, ne romantik adam elinde gülüyle eşine gidiyor diye. <laughs> Ama o da direkt diyor ki ya bununla birlikte mi yürüyerek geleceğim. Evet, şöyle bir uzak açı alayım ben, böyle tam böyle içine girdim. Çok güzel net görünmüyor ama çok hoş olmuş. Evet, şöyle göstereyim. Şunlar da çok hava katmış. Evet, bu şekilde artık Miray Hanım yarın verir. Bakalım başka öğrenciler de getirirse artık. Ben söyledim hani bir güzel bir sürpriz olur hem öğretmenimize de diye düşündüm. Ben şimdi bunu suya koyayım, solmasın. Şöyle bakınca tablo gibi duruyor. <laughs> Kırmızı ve yeşil o kadar güzel duruyor ki. Evet, dolmalık biberleri yaptım. Salçalı suyumu, yağlı, karabiberli onu da yaptım, döktüm. Şimdi bunu pişmeye bırakacağım. Önce şöyle bir fokurdasın. Ondan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte pişecek. Burada pırasam da pişti. Yemeklerim hazır. Şimdi ben Mira'yı yıkamaya gideceğim. Ödevini yaptı. Sadece bir okuma daha yapacak. Zaten bir hafta evdeydi, yattı, dinlendi. Valla biz de yattık, dinlendik kızımla. <laughs> Yani ana kız keyif yaptık. Saat 10'larda 11'lerde kalktık. Okul olunca erken kalkıyoruz ya. Şimdi bu akşam işte bakalım inşallah erkenden uykusunu getirtmeye çalışıp <laughs> yatırmamız lazım. Yoksa sabah kalkmakta zorlanabilir. Evet, ben şimdi ineyim Mira'yı yıkayayım. Bu arada da zaten yemek de hazır olmuş olur. Yemekler hazır olunca zaten gerisi önemli değil. Evet, yine mutfaktayız. Bayağıdır çocuklara Tatlı türü bir şey yapmadım yani. Bir açıdan da kendim için yapmak istemedim. Çünkü bayağı bir kilo aldım. Ama bizim evde tatlı, pasta türü bir şeyler aranır. Aklıma bayağıdır yapmamışım. Bir de şey almıştım şeyden alışverişte meyveli sos. Bu tart kekten yaparım dedim. Bunu ters çevirince şöyle, ay devirseydim iyiydi. <laughs> Şöyle ortası çukur oluyor. Şu çukuruna bu meyveli sosu yapıp onu dökeceğim. Şimdi bu kalıp için malzemelerimiz şöyle 2 yumurtamı bir kırayım. Evet, şarjım da bitiyor galiba. Şarja da takarız. Bu çırparken o arada dolar herhalde. Şöyle bir çay bardağı da süt diyecektim. Şekerim var. Şimdi bunlar güzelce köpük köpük olana kadar çırpılacak. Ondan sonra diğer malzemeleri koyarken görüşelim. Evet, orman meyveli sosumu da hazırladım bu arada. Ara ara karıştıracağım ki üzeri kaymak tutmasın. O da hemen aradan çıktı. Şimdi ben diğer malzemeleri ekleyeceğim. Evet, şöyle bir çay bardağı yine sütüm var. Sütümü ekledim. Şimdi bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Oraya bakarken dökmeyeyim de. Evet. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağımı ekledim. Sıvıları şöyle iki tur çevireyim. Sonra katı malzemelere gelecek. 3 çay bardağı da un ekleyeceğim. Evet. Evet, şu bir. İnşallah 3 çay bardağı çıkar çünkü un azalmış. Aşağıdakileri de getirin desem bana ellerinden söylerler. Ama yetmeyecek. Birinin getirmesi gerekecek galiba. Şöyle 2. Bakayım hadi. Ha gayret belki çıkacak. Bir de almayı becerebilsem.
Videoda mısın?
Evet aşkım. Aşkım bir müjde olabilir.
Ne?
Kilere gidip bir kişinin un alması gerekebilir ama dur bakayım. <laughs> Merdiven olunca herkes bir tereddüt içerisinde ama çıktı galiba, tamam. Şunu şöyle direkt atacağım içine. Evet. Artık bir dahaki sefere inip çıkarken onu unutmayalım bari. Şöyle bir paket vanilya.
Şöyle bir paket kabartma tozu. Aşkım sen bir şey mi söyleyecektin? Evet, kek hamurumuz hazır. Şimdi sadece çok güzel bir şekilde yağlayacağım ki kalıptan güzelce çıksın, kendini versin. Yoksa yapışabilir. Efendim aşkım.
Çıkartayım.
Ne çıkartayım?
Telefonu çıkartabilirim.
Anneciğim biraz dursun aşkım.
Ama anne çok tatlı oldu.
Evet, çorap alerjisi var benim Miray'ın. Doğduğu günden beridir. Ayağında yani toplasan çorap eskitmemiştir. Bir okula gidiyor ya, o zaman ayağında çorap duruyor. Bir de yıkandığı zaman giydiriyoruz hemen. Onda da işte 5 dakika oldu, hemen geldi sordu çıkartmaya. Nedense bir hastalık var, çorap giymeme hastalığı. Evet. Yarın Miray da gitar kursuna başlayacak. Bakalım bir gitarı götüreceğim. İnşallah yeni gitara gerek olmaz. Yeni gitara gerek olursa bilmiyorum. Ekstra bir masrafa gerek yok diye düşünüyorum. Belki de o zaman alabilirim kursta. Ama çok da hoşuna giderse bilmiyorum ne yaparız. Bakalım. Bakalım bakalım nasıl olacak. Evet. Bu şekilde güzelce yağladım. Şunu bardağın içine koyayım. Evet. 160 derece fırında pişecek. Bismillah. Evet, bu ölçülerle tam bu tart kalıbına uygun bir şekilde oluyor. Şöyle bir havası çıksın. Şimdi doğru fırına gidiyor. Pişecek. Sonra da üzerine sosunu koyacağım. Görüşürüz. Evet, yoğurt mayalamıştım. Şöyle alırken size de göstereyim dedim. Şöyle çok güzel bir şekilde de tuttu. Şöyle göstereyim. Mis gibi. Yani köy yoğurdu gibisi var mı? Ama bizimkiler organik doğal yoğurdu sevmiyorlar. Ben de böyle koyuyorum. Birazcık ısıtıyorum hani boğazlarım şişmesin diye. Isındıktan sonra öyle yiyorum. Üzerine bazen böyle dediğim gibi pekmez koyuyorum. Şöyle görün bakın, mis gibi. Taş gibi yoğurt oldu. Evet, kek pişti bir denetlerse. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi tam kalıpla böyle acık kabardı tabii. Şimdi örteceğim. Şöyle biraz dinlensin, kendine gelsin. Ben bu sofra örtüsünü sadece şeye seriyorum. Kek, pasta, börek yaptığım zaman fırından çıkınca sadece onun için kullanıyorum. Birkaç tane daha sofra bezim var zaten. Onları da hani böyle yere serip üzerine hani oturulup yer sofrası olduğunda veya bir şey ayıkladığımda, yaptığımda o zaman kullanıyorum. Bunu sadece şey için kullanıyorum.
Yani o amaçlı, yanlış anlaşılmasın. Evet, üzerini kapadım. Şimdi dinlensin, kendini bir çeksin. Ondan sonra ters çevireceğiz. Evet, keki ters çevirdim. Güzelce çıktı, Allah'tan yapışmadı. Böyle gördüğünüz gibi şu çukur kısma dolduracağım ama çok az gibi o şeyde. Miray da şimdi diyor ki bana diyor kekten ver. Sade olarak yiyecekmiş. Diyorum ya bizim evin halleri yani. Şimdi bunu koysam ortaya, öbürünü koysam o akacak gidecek. Bir şey yani bekleyemiyorlar. Sabırsızlık had safhada. Ay şimdi sen tut da ben içine dökeyim. İnşallah Miray söylenmez. Olmadı kenarlarını veririz ona.
Söylenecek.
Ama koysam ya da keseyim ona bir dilim oradan.
Kes olmasa herkes şeyin üzerine.
Ama çirkin olacak ya. Miray. Anneciğim bak video çekiyorum ya, hem görüntüsünü alayım şöyle. Tamam mı? Tamam mı? Akıllı kuzum. Üstünden olmazsa ben sıyırır alırım. Tamam mı seninkini?
Ama sevdiğin çilekli şey kızım bu.
Diyorum ya bizim evde orta noktayı bulmak mesele yani.
Ne güzel renk oldu ama.
Bu zaten sosu görünce aklıma ilk o geldi. Şöyle dedim. Yaparız. Bu da bayağı bir inceymiş. Bir su bardağından yapılıyor. Eğer siz alırsanız 2 paket alın isterseniz.
Bunu normalde dolaba mı atıyorum ki?
Buna muhallebi de konabilir arasına. Hani muhallebi de yapabilirsiniz üzerine mesela. Puding de konabilir. Bu dediğim gibi kaplayacak ama böyle ince bir katman oluyor. Eğer bol soslu severseniz 2 paket alın hani bu şeyden, orman meyveli sostan. Ama bu da yani iyi oldu.
Donması mı lazım?
Aslında donması lazım ama bizde şimdi donmayacağı için <laughs> şimdi hemen saldıracak. Hatta daha Murat fırından çıkmadı diyor, pişti mi diyor, hadi yiyelim. <laughs> Yok ya diyorum yani böyle gizli yapmam lazım. Evde kimse yokken yapmam lazım ki haberleri olmaması lazım.
Çok güzel gözüktü ama.
Haberleri oldu mu anında gidiyordu. Bir de ekran fotosu alayım da kapak fotoğrafı yaparım. Evet, bize afiyet olsun. Çok da kolay, hem de görseli de çok güzel oluyor. İstediğiniz gibi de üzerini süsleyebilirsiniz. Mesela Hindistan ceviziyle de olabilir ama ben süslemeyeceğim. Zaten süslemeye gerek yok şu anda. Instagramcılar yapar ya, ben de böyle elime aldım, böyle gülün yanına <laughs> getirdim. Kapak fotoğrafı için resim çekiyorum, kolum koptu. Neyse koyayım artık. Evet, serviste ettim. Şöyle göstereyim yine. Baba kıza kestim. Biz anne oğullar sonra yiyeceğiz.